Ki beni. Hı.
Öbür kuşlar seni çok seviyordu değil mi anneciğim?
Hı. Hı.
Bu kimseyi sevmiyor. Alışamadı bize, gitti. Buraya geldiğinde biraz büyüktü demek ki. Değil mi? Bak seni dinliyor anne.
Cici kuşum. Pamuk, pamuk benim, pamuk, pamuk.
Sen de pamuk, o da pamuk.
Pamuk. Konuşamıyorum ama hiç canım yok.
Ha, hiç halin yok değil mi anneciğim? Biraz kahve içince şey oldu gene. Değil mi?
Evet.
Açıldım birazcık.
Nefesim tıkandı.
Tıkandı mı? Cici kuş. Evcim.
Evcim. Evcim gel.